Türk-Amerikan askeri ilişkileri kurumsal anlamda başladığı tarihten bu yana, 12 Temmuz 1947'dir bunun kesin tarihi. Çeşitli üst düzey Amerikan devlet yetkilileri, görevlileri, yöneticileri sürekli olarak bizim Mehmetçiğe, yani Türk askerine dolar üzerinden bir bedel biçip bunun aynı işi yapabilecek olan bir Amerikan askerine göre ne kadar ucuza geldiğini, dolayısıyla ticari anlamda Amerika olarak Türkiye'yi yanlarına müttefik olarak almak suretiyle ne kadar karlı bir iş yaptıklarını, yani mesela basitleştirelim. Diyelim ki ortalama bir ABD askerine 1000 dolara yaptırılacak olan işin ucuz asker deposu olan Türkiye'den bir Mehmetçiğe 50 dolara, 100 dolara, ayrıntılara girdiğimiz vakit göreceksiniz. Burada oranlar 1'e 30'a kadar çıkıyor, hatta çok daha astronomik noktalara kadar çıkan bilgiler paylaşacağım inşallah. Ama en azından mesela bir Amerikan askerinin maliyetinin 30 Türk askerinin maliyetine bedel olduğu, dolayısıyla Amerikan askeri beslemektense, burada bu tabiri özellikle kullanıyorum, bizler açısından fevkalade onur kırıcı, can acıtıcı olsa bile, çünkü doğrudan doğruya bakış açısı budur, yüklenilen mana budur. Evet, bir Amerikan askeri beslemektense 30 tane Türk askeri beslemenin, zamanına göre 50 tane Türk askeri beslemenin, zamanına göre belki 100 tane Mehmetçik beslemenin çok çok daha faydalı ve karlı olduğuna dair tekrar altını çiziyorum. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki kurumsal ve sürekli askeri ilişki işbirliği başladığı tarihten 2000'lerin başlarına kadar devam ede gelmiş olan böyle bir literatür oluşmuştur arkadaşlar. Bu literatürün özü biz Türklere bakan yönüyle bir Mehmetçik kaç dolar eder? Yani adeta Amerikalı efendilerimiz bizim Mehmetlere işte X senesi itibarıyla kaç dolar değer biçiyorlar. Amerikalılara bakan yönüyle ise biz Amerikalılar ne kadar akıllı adamlarız, kazancını ne kadar iyi hesaplayan, iyi bilen adamlarız ki Amerikan askeri yerine Türk askeri beslemek suretiyle savunma işini, savunma bütçesini çok daha ucuza getirmekteyiz.